Hadi bakalım Melanur deneyelim arkadaşlar. Ata ata. Gidelim bakalım Melanur için. Haydi bakalım Melanur. Aha. Aha aldım. Aldık. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Gördüm çünkü. Evet arkadaşlar. Şöyle bir melanurumuz var bakın. Yani fena boy değil aslında. Ama bilemedim ki. Bir tık daha büyüsün hadi ya bu. Bir tık daha büyüsün değil mi? Bence büyüsün. Hadi git bakalım. Burada kaldık. Ne? Ufacık bir liça. Ufacık bir liça. İşte bakın şöyle bir bebek liçamız var. Bunu da salıyoruz tabii ki. Bu da bebek. 30 kilo olan balık bu. Hadi git bakalım.
Aha, aldım. Aldık. <laughs> Yakında aldık. Gel buraya gel. Yakında aldık. Sargoz. Fena da bir sargoz değil ha. Fena da bir sargoz değil yani. Musa abi de karşıda. İşte bakın şöyle bir sargozumuz var. Musa abi de oraya gitmiş. Orada atıyor. Musa abi! Ne yapıyorsun? Arkadaşlar atacağım tabii ki bunu. Salacağım. Birazcık daha büyüyebilir. Git bakalım. Evet. Şöyle başlayabiliriz. Aldım. Lagos. Lagos. Ben seni çıkartırım yalnız. Ben seni çıkartırım, kusura bakma. Ben seni çıkartırım. Bak şimdi ben nasıl çıkartıyorum seni. <laughs> Sen kimsin ki ya? Sen kimsin? Kayaya giriyorsun. Aha da çıktı. Çıkacaksın, çıkacaksın sen, çıkacaksın. Çıkaracağım seni, dur. Ben seni çıkartırım kardeş. Aha da çıktın be. Ne oldu? Ne oldu? Yok öyle bir dünya. Yalnız fena güzel girdim ha. İşte arkadaşlar bunlar yüzünden gördüğünüz gibi bir orfoz, git bakalım. Bunlar sıkıntı ya. Dur bakayım şu misinam ne hale getirdi. O sırada bir sıkıntı yok. Atalım şöyle. Ama yalnız var ya, onun sayesinde bayağı derine geldim. Büyük ihtimalle Neredeler acaba? Ya niye vurmuyorlar? Aldım. Aldım. Bu sefer aldık. Bu melanurdur. Geliyor. Aynen. Güzel melanur. Güzel melanur. Düştü güzel. Cukkalayalım. İşte şöyle güzel bir melanurumuz var. Devam edelim. Bu arada atmaya başlayabiliriz bence. Hadi bakalım. Aldım. Aldım arkadaşlar. Sargos. Şu sargos tuttum şöyle. Şöyle göstereyim. Kamerayı da göremiyorum ki. Heh. Atıyoruz hop. Kendisi zaten. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim bakalım. Hadi. Yok mu şöyle güzel. Büyük bir sargoz. Aha, aldım. Aldım. Aldım arkadaşlar. Gene deminki gibi bir sargoz geliyor.
Küçük arkadaşlar. Bunu salacağım. Küçük bu gitsin. Hadi bakalım git büyü. Aldım. Sargoza bakın arkadaşlar, nasıl aldım, nasıl. Bir görün şimdi. Nasıl aldığıma bir bakın şimdi balığı Allah aşkına. <laughs> Aa, ay ay sargozay. Deli gibi girdin değil mi gene? Yine deli gibi girdin değil mi? Evet. Açma o dikenlerini de rahat rahat çıkartayım hadi. İşte iğneler yeni olunca böyle oluyor. Dur dur. Dur zaten şurası kötü girmiş, dur. Penselik burası. Penselik. Oğlum dur bak elime. Pensenin açılmayacağı tuttu ya. Hadi. Allah Allah. Hı. Salacağım seni, merak etme. Arkadaşlar bakın şöyle bir sargozumuz var. Hemen gönderiyorum. Git bakalım. Ha? Bul yolunu. Ne olursa artık şansımıza.
Aha, aldım. Ne aldık acaba? Bakalım ne aldık? Melanur aldık tabii ki. <laughs> Ay ay. Bibi ile bir melanur. Ufak melanur ama. Salarım ben bunu ya. Melanur'a da mı buna da mı geliyorsunuz siz dipten dipten ha? Nasıl balıklarsınız be? Çok değişiksiniz ha. İşte şöyle bir melanurumuz var. Atacağım tabii ki. Hadi git bakalım. Ufak bu. Lan mahvettin be oltamı. Ne hale getirdin bibimi. Hı? Devam edelim. Yine baş belası bir orfoz aldık. Kamera kapalı kalmış ama neyse, sıkıntı yok. Bir tane güzel sargos kaçırdık. Tam bu 2 gündür kaçırdığım balığın haddi hesabı yok. Evet, açacağım. Ay ay. Nasıl girmişsin oğlum ya? Mecbur penseleyeceğiz bunu. Penseleyeceğiz. Yerde çırpındı biraz. Gel bakalım, pislettin her tarafın, pislik yaptın zaten, her yer pislik. Bak bak, solungaçlarına pislik olacak. Çıkardık. Git bakalım hadi. Devam edelim. Oo, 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 oo. Gel buraya, gel, gel, gel. Koptu. Lagos. Lagos. Lagos'a götürdük arkadaşlar.
Orada bir şey bu arada. Orada bir şey de alamadım. Orada bir şey vurdu. Alamadık ama. Aldım. Oh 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 oh, bu ne? Bayağı iyi bir şey aldım. Bayağı iyi bir şey aldım. Bu ne? Yan yakalandı değil mi bu? Liça bu. Yan yakalandı. Kesin yan yakalanan bir liça bu. Of of of, nasıl şey yapıyor. <laughs> Evet. Liça. O boyu fena değil ha. Hayret. Kankası da arkasında geliyor. Boyu fena değilmiş. Arkadaşlar bakın. Lan gitme. Bir alalım elimize, bir dur. Oynak balık. Bakın arkadaşlar. Güzel güzel boy. Demek ki arada güzel boylar da var. Bakın arkadaşlar liçamız. Yıkayayım mı şunu ya? Özlemişim şunun şeyini ya. Manyak şey.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir liçamız var. Boy olarak tabii ki küçük liçaya göre ama bir önceki aldığımız bebeklere göre gene iyi bir boy. İyi bir boy derken alıkoymak için değil tabii ki. Büyüklük olarak söylüyorum. Bunu zaten tekrardan serbest bırakacağız. Git bakalım bebek, hadi. Orada şu an. Kendine gelip gidecek inşallah. Hadi bakalım devam edelim.